Ondan önce ben ne izleyelim dedim az önce size.
Ebo'nun troll.
Heh. <laughs> Reddit'te var mı?
Alo.
Ee, alo, selamünaleyküm.
Buradan açtım ya.
Merhabalar.
Ya.
Kanka bu YouTube videosu mu?
Ee.
Ha. Bu şeyin Deniz'in yayında porno açıldı da ne olur ne olmaz.
Şöyle. Kimin yayında lan?
Bu Deniz işte bu yayıncının.
He. Yok lan yok. Ebo'nun say.
Dedim yayın klipse.
Şey değil mi? <laughs> Açılmış, ben de burada gözüyor. Bakın arkadaşlar ne oldu falan diye. Oto kafa tatil falan.
<laughs>
<laughs> Şey, ee, ne diyordum? Ha, D C'den M C'den çekmeli böyle bir, bir content varmış galiba. D C'den böyle izleyiciler çekiliyor, sohbet muhabbet ediliyor falan. Ebo da tanınmıyor sanırım. R P ile girmiş <laughs> direkt. Ama alakasız, çok güldüm. Aşırı güldüm.
Merhabalar. Ee, nasılsınız? Acaba iyi misiniz?
İyiyim. Kamera açabiliyor musunuz?
Açayım ama biraz heyecanlıyım.
Olsun.
Ee, ark- arkadaşlarım benimle birlikte biraz dalga geçiyorlar. Yani yüzünle sesin uyuşmuyor falan diye. Sıkıntı olur mu sizin için?
Yok olmaz.
Tamamdır, o zaman açıyorum.
Evet. Niye açılmadı? Heh, açıldı.
De, geldi şimdi.
Evet. Benimle spora gelmek istiyormuştun.
Merhaba. Tamam. Gidelim.
Tamam gidelim mi? Hayır sen istiyorsun.
Şey, tamam. E, hadi gel. E gel. İşte beraber e, spor yapalım. E,
Ya sen hasta mısın çocuk? Senin ne işin var? Başka bak gidiyor. Darlamış ya milleti. Senin ne işin var başka yerde? Oğlum bu ekip nereye gidiyor arkadaşlar? Vallahi diyorum ya. <laughs> Daha çok, daha çok.
efendime söyleyeyim. E, takılalım, eğlenelim. Makarasyonlar falan yapalım. Ne? Ne dedin o işe? Sen şimdi cevap ver. Sıra sende.
Güzel. Adın?
E, Mahmut. İsmim Ma- bana Mahmut olarak.
Mahmut. Yaşın?
Yaşım şu an yirmi üç. yirmi dört olacağım ama. yirmi dört olacağım. Olacağım.
Güzel.
Yakında.
Bize bir kol kaslarını gösterir misin?
<laughs> Ama şimdi sen böyle olmaz. Sen benden mesela rica et biraz. Rica et, ben öyle göstereyim.
Mahmutcuğum, lütfen kol kaslarını gösterir misin?
Sen İyi tamam. Gö- gösteriyorum bak, hazır mısın?
Evet, hadi bakalım.
E, Şöyle. Şöyle. E, öbürüne göstereyim. Şöyle. Bu sağ bileğim biraz daha büyük.
Sağ bileğindeki kaslar daha şey.
Diğerine nazaran.
Alo.
Evet, bu biraz daha büyük.
Kanka no no şeyi falan de ne oluyor oğlum, ben açmıyorum ya. He, ses gidiyor mu diye bakıyor.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? Sen bunu izledin mi Eray? <laughs>
Kanka izledim, yarıldım, koptum amına koyayım buna ya.
Ya ne alaka ne alaka oğlum, bu çocuk niye böyle bir şey yapıyor?
Kanka. Ya ben anlamıyorum ya. Ya ben anlamıyorum. Orospu çocuğu valla bir şeyler deniyor kanka.
<laughs> Bugün bugün Eray'ın tweetine de koptum.
Vallahi anlamıyorum ya.
Uyanır uyanmaz gördüğüm şey buydu. Bir dakika.
Kanka o çok ayrı bir katman. Bak oraya bir girsene be.
Bu ayrı. <laughs>
<laughs>
Dur geliyor.
Ananı avradını ya.
Geliyor chat, geliyor.
Ne oluyor kanka, ne oluyor ya?
Arkadaşlar Kral Eray sosyal medya hizmetlerinin haftalık istatistikleri sizlerle.
<laughs>
<laughs> on on altı Ekim arası Kral Era, Eray'a bağlı olan yayıncılarımızın kazanı <laughs>
Aynen. <laughs> Ayberk'e bak ne yazmış Ayberk'e.
Yayın aç lan demiş. Ee, en yüksek izleyiciler gördüğünüz gibi on on altı Ekim arasında. Ee, <laughs>
Kral Eray bu arada support'u da var arkadaşlar, haberiniz olsun.
sıfırdan sıfırda takipten çıkıp geri takip attım demiş. <laughs> Supportunuz falan var mı bro? Burada yayıncılarla ilgili sorular falan.
Kanka support var, bir de Allah için şu sayfaya bir girsene bak neler neler var. Koparsın amına koyayım ya.
Şuraya mı? Krala, krala ya.
Aynen. <laughs> Kral Eray.
<laughs> Konuşamıyorum ananı.
<laughs> Konuşamadı amına koyayım.
Akıl hocaları ve öğrencileri, senin aklına kimler geliyor? <laughs>
<laughs>
Oğlum çok iyi. <laughs>
Aşağılara in bak.
Oha. Baya burayı geliştirmeyi düşünüyorsun ha Eray. Büyük bir yatırım.
Kanka şuraya baksana.
<laughs>
Özledin mi lan?
Bak bak. Attığıma bak chatten.
Oğlum Bone, Bone var ya, Bone çok doğal komik bir adam ha.
Kanka çok doğa... Sana bir tane klibini atacağım. Orospu çocuğun senin yayında sikiyorlar bak dur.
Bakayım. Selamlar Kemal Bey.
Bak bak klibe bak kanka.
Basın, aç basın açıklaması: Kral Eray sosyal medya hizmetleri <laughs> olarak kurucumuz Eray Özkenar'a yapılan küçümsemeyi ve marka kötüleme hareketini <laughs> kınıyoruz ve kötü ithamlarını ona misliyle iade ediyoruz. Az siktir. Ben Eray Bey'in avukatıyım. Müvekkilime yaptığınız kötü ithamlardan dolayı hakkınızda soruşturma açılmıştır.
Hey ne diyorsun lan sen o şeye? Mal.
Teşekkürler mi? Ya baba Eray ne ki avukatı, Allah aşkına ne olsun, bir durun.
Nerede o klip?
Gözünüzü seveyim ya, bir durun ya. Bunun buldu la avukatım dediği o zaman benim şirketle aynı o avukat mı? Bizim Big Boss ve avukatımız İlayda Hanım'dan bahsediyorsak eğer. <laughs> Yeni yorum tarz.
Bana o klibi atsanıza, bunun o klibini ya.
Eray, Eray yeni yorumlarımız ne biliyor musun?
He.
Yeni yorumlarda mesela bizi falan paylaşacaklar ya böyle Twitch'ten kestiler.
He.
Altına öz abim.
He.
Artık artık yeni takıldığım makara yorumu. Öz abim ya. <laughs>
<laughs> Kendine misin Pro Gamer King.
Büyük makara. Ne attın?
Peki kanka Kemal, sana bir şey atıyorum bak şimdi. Bak öyle bir tepki veriyor ki amına koyayım. Yani her yayın bunu açıp gülüyorum.
At bakayım.
Bak <clears throat> attım.
Aa! Ananı sikeyim.
<laughs> Ya kanka.
<laughs> Oğlum niye böyle bir de... <laughs>
<laughs> Kanka kopuyorum amına koyayım yemin ederim.
Ebo'yu kes, Ebo'yu, Ebo'yu sağ alta bakın.
<laughs>
Aa! Ananı sikeyim.
Niye?
Ebo değil orospu çocuğu, bu ne bu ne?
Şey bone bone falan.
<laughs> Kanka yemin ederim kendisine gülse bu kadar iş yapmaz, tepki vermez yemin ediyorum bak.
Sikeyim.
O ne empati kurmuş gibi değil de canı çekmiş gibi tepki vermiş.
Bağımlılık yapıyor amına koyayım.
Ya oğlum inanılmaz ya. Dur devamını izleyelim şunu.
Kanka devam devam Erdal'a devam.
<laughs> üç bin promil Kemal harbiden ya. Yine isimleri falan karıştırmaya başladım.
Benim sesim kısık harbi ya. Harbi.
Üç.
Güzel. Peki, diyelim seninle birlikte sporda squat yapıyoruz.
Evet yapıyorsunuz.
Bir anda daracık taytlı bir kız geldi, poposunu senin popona yapıştırdı, seninle birlikte squat yapıyor.
Yapıyoruz. Evet. Allah Allah olaya bak. Ee,
Ne yaparsın?
senin yanında yapıyor hocan o.
Benim yanımda sana poposunu dayadı.
Ay şimdi şu mesela diyelim ki burada değildi tamam. Şöyle kafamı çevirir.
Bir anda sen hayırdır kardeşim, senin anan var mı, avradın var mı? Bir daha bu kızın yanında bana hareket yaparsan senin hayatını sikerim derim.
Ay nasıl dedin onu öyle?
Aynen bu şekilde. Ne? Ay, ses taklitleri yapıyorum. Ses taklitleri.
Oha, bir anda.
Ee, bir anda hemen şaşırtmaca.
Kemal.
<laughs> Hemen şaşırtmaca.
Nasıl ama şaşırttım seni.
Bu içerikler sosyal medya tutuyor.
Güzel, evet, beni
Şimdi ben bir R P mi çevirsek aslında burada?
Ne? Nerede lan?
Sen şimdi yayın başlığını e, spora gidiyorum, e, kişiler arıyorum yap.
<laughs> Ya siktir git ya.
Discord'dan, Discord'dan adam çekelim.
Hayır. Hayır. Yapmam öyle bir şey, Allah Allah. Oğlum içeriği sonra bak yanlış Eray bak sonra insanlar dalga geçiyor diye düşünüyor sen böyle yapınca ha. Gitmişler eğlenmişler oğlum karşılıklı.
Yo oğlum.
Şimdi sen bana niye dalga geçtirmek şey yap?
E tamam biz de eğlenek amına koyayım. Ben arkadaşımla eğlenmek istiyorum. Kıskandım.
Hayır.
Tamam.
Git sen de şık yarın yarın da Eray'ı izleyelim.
şaşırtıyorsun, güzel.
Yarın da Eray'a bakalım bir konuşma yapsın.
Peki, diyelim o gün canım spora gitmek istemiyor.
Teşekkür ederim. Hı.
Bana bir kızar mısın?
He. He.
İsmin neydi senin?
Deniz.
Kızışa bak şimdi, kızışa.
Deniz, sen salak mısın? He. Bir takım problemlerin mi var? He. Problem neyse ne söyle. Ben sana taşak geçeyim. Çünkü alay edilecek haldesin. Fitness'a gitmek zorundayız. Kalk. Böyle derdim.
Fitness'a gitmek zorundayız. Kalk.
Evet. Evet.
Güzel. Peki bana bir spor hareketi gösterir misin?
Evet. Bu hareketi kimseye göstermedim daha önce. Yapayım mı?
Olur, görelim.
Şimdi gözlüğümü takmadan olmuyor bu işler de.
Tamam.
Şöyle. Bir saniye. Azıcık bekle.
Ya mesela hangi kafayla ya? Neyi düşündün anladın mı Ebo yani?
İstiyor musun?
Evet.
Bunu dumbbell
Evde kendi kendine sıkıldı mı acaba mesela? D J Twitch geziyordu falan. Öyle bir an mı mesela, anladın mı?
Onda var var öyle. Geçen kendine müzisyen şeyi neydi? Top Secret odalarında geziyordu kanka.
Ne var orospu çocuğu benim odalarımda, seni sikerim ha.
Ebo full kanka Twitch'te geziyor.
<laughs> Piç. Sen benim odalarıma niye?
Kanka lan sesim gitti ananı sikeyim.
Ama <laughs> ne oldu lan senin sesine?
Sesim gidiyor bugün. Kanka kısık amına koyayım. Bağırtma beni bugün ya.
Amına kodum bir de benim D J'me laf ediyor ya. <laughs> Piçe bak.
Sarmıyor be kanka.
<laughs> Oğlum sen dün, sen de mi içtin lan yoksa? Ses mes kısılmış.
Kim?
Neredeydin sen dün?
Yok ben dün G T A beşte Mert'e falan çok bağırdım da sesim.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Masayı kırıyordum en son o yüzden.
İşte aradığım after party.
<laughs>
olarak düşünüyorsun, tamam mı?
Zaten dumbbell değil mi?
Hayır, sen salak mısın? Dumbbell olarak düşün diyorum sana, sorgulama beni.
Tamam.
Dumbbell olarak düşün. Bu mesela çiçekmiş, bunu dumbbell olarak düşün. He.
Tamam.
Şimdi şöyle.
Oha.
Bir, bir, iki, evet, evet. Yeah, I know it.
Oha. Nasıl yapıyorsun bunları şak diye ya?
Ya işte e,
Çok yeteneklisin Mahmut.
<laughs> Hareketlere bak.
seni etkilediysem bir kere daha etkilemek isterim yani, el konuk olmak isterim. E, tabii ne dedin o işe? O çok önemli.
<laughs> Nereden hoş?
Ne dedin o işe çok önemli. Ne dedin? E, bence bir ne?
Ya güzel. Peki yani diyelim seçildin spora.
Evet.
Nasıl sevinirsin?
E.
Hadi Mahmut gel spora.
Oo! O e, zor. Be, hoşuma gidiyor. Daha çok ol, daha çok çıkayım, daha çok, daha çok diye böyle kendi aramda sevinirim.
Güzel.
Daha çok çıkayım diye. Hı.
Harika sevindin. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Beni e, şey yaptığın için. Buradan bir arkadaşıma selam gönderebilir miyim?
Bak bak.
Tabii.
E, kendine müzisyen, seni çok seviyorum. Benim hep arkadaşım olur musun? Seni çok seviyorum.
Kendine müzisyen senin arkadaşın mı?
Hayır. Olmasını istiyorum ama arkadaşım olsun. Arkadaşım olsun. Her zaman şaka yapalım onunla birlikte. Ş- şakarasyon, makarasyon falan. Buradan da Ayberk'i çok sevdiğimi söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Oo bir şey diyeceğim. Ban oğlum ban mı yedi dediniz?
Kim?
Uyarı uyarı.
Ha uyarı, tamam.
Uyarı aldı, ban yemedi.
Ben de <laughs> oğlum onu uyarıp ona rağmen videoyu mu izledim diye düşündüm ya şeyi ya.
Zort.
Ee, zor. <clears throat> Dur şunu aldık, şunu aldık.
Kanka Alperen'le ikinci videoyu attı.
Neyi biz neyi izleyecektik ya?
Sen hala biri izlemedin.
<laughs> Alper.
Senin ben amına koyayım. A- Adamın yüzüne nasıl bakıyorsun sen bir de ya?
Sen izlemedin diye bana üç kere izlettiler o videoyu.
Alo, selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam Ebo.
Zor.
<chuckles> Ne yapıyorsunuz lan?
E G. İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Nasıl gidiyor?
Senin şeyi <laughs> şeyi izledik.
Ne izlediniz?
Zordu.
Trollediğim yayını mı izlediniz?
<laughs> Ya, oğlum senin nasıl bir kafa yapın var ya?
<laughs> Oğlum canım nasıl sıkıldı Kemal.
<laughs> Yemin ediyorum harbi.
Ya kanka altı yedi tane bir şey söyleyeceğim. altı yedi tane Discord'dan ban yedim troll yapmaktan. Canım sıkıldı hadi dedim gideyim bir de orayı trolleyeyim dedim.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Kanka canım sıkılıyor, ne yapacaksın?
Kanka biz büyük ihtimalle bir de Kemal bir şey diyeceğiz sana.
The Batman mi?
Haftaya bir Discord patlatmayı düşünüyoruz da. Bir sıkıntı olur mu?
Ya bir oğlum mal mısınız siz ya? Allah Allah.
Sıkılıyoruz kanka.
Rahat durun.